Merhaba arkadaşlar. Bugün Hello Neighbor oynuyoruz. Oynayan konuşmadığı için ve şu anda Yankı oynadığı için Yankı konuşmuyor. Şimdi biz bir önceki bölümde burada ne yapacağımızı tam anlayamamıştık. Ama bu bölümde birazcık alıştırmalar yaptık ve anladık. Yankı. Şimdi buradaki 3 tane onun gibi vanalar var. Onları bir çevirmemiz lazım. Birisi evin içinde olacak. Şu an Hello Neighbor geldiği için kaçıyor. Yankı'nın eve girmesi lazım. Yankı hadi eve gir. Hello Neighbor geliyor. Yankı vanayı çekmeden önce bir dolaba gir. Aslında bir önceki bölümde biz bir şey yaptık falan sanmışız ama <clears throat> hiçbir şey yapamamışız. Bu bölümde bitireceğimizi düşünüyorum. Bence gitmiştir, çıkabilirsin. Şimdi buradaki vana var. Aa, geldi mi? Gelmiyor. Aa, gördü.
Artık Spider-Man oynadığı için ben konuşacağım. Neyse. <clears throat> Ya bu arada ben bu aralar çok fazla video yayınladım. Hepsini izlemediyseniz izleyip like atmayı unutmayın. Bu videoda size Hello Neighbor'ın ikinci kısmının nasıl geçildiğini göstereceğiz. O yüzden dikkatle izlemeyi unutmayın. <clears throat> Şu anda Spider-Man içeri girdi ve saklandı. Kazım Usta onu görecek gibi. Aa! <clears throat> Gece oldu. Ha bu arada bilmiyorsanız geceleri oynamak daha hem kolay hem zor. Şimdi Spider-Man size bir fener alır inşallah. Göstermek için. Alacaksın değil mi? Tamam. Konuşamaz bu yüzden.
Yanlış tuşa basmıyorsun değil mi? Fener al. Daha kolay gösteririz. Tamam. Burada bir anahtar olacak. Bu anahtar sayesinde oyunun bug'ını bulduk. Hem fener tutarken hem anahtar tutuyoruz. Bakın buradan kilidi açıyorsunuz. Yukarı çıkıyorsunuz. <clears throat> Sonra burada bir tane daha boru var. Şimdi size alacak Spider-Man. Aa. Özel yeteneklerini kullan. Yapış. Ondan sonra görünmesi çok kolay bir tane daha vanamız olacak. Çevirdi şu anda. Bir de hani şey büyük bir tane vananın yanında vardı ya bir vana daha. Vanalı vana. Aa, direkt mi? Elinde çok eşya olmasın. Kaç! Çok kutu var, alamadın. Kaçıyor şu anda. Aa, ekran. Şimdi <clears throat> buradan yukarı çıkıyoruz. Ama tabii Spider-Man vanayı almadı. Tamam. Daha rahat görün. Aa, yakalanırsak bir şey demeyin. Bazen yakalanmak da gerekiyor. Kaç. Ha, bu arada efekt yapmaya çalışıyorum. Yorumlarda güzel oldu mu diye söyleyin. Spider-Man. Tekrar almayı unutma. Tamam. Neden kırmızı ışık oldu? Şimdi. Şimdi buradan ilk önce bir üste çıkacağız. Ama kutu alması gerekiyordu. <clears throat> Ha, varmış. Vay. Neden buraya gitti diyor? Ha, Hello Neighbor gelmesin diye.
<laughs> Vay. Spider-Man olmuş. Sonra bu kısım epey zor. Hayda. Yukarı tuşu çalışmadığı için bizde o yüzden bir tane daha kutu almamız gerekiyor. Olabildiğince animasyonları size göstermeye çalışacağız. Farklı bir tane kutu al. Orada kutular vardı. Al ve yukarı git. Görmüyor mu? Ha, geceleri göremediği için. <clears throat> Şimdi yukarı çıkıyor. Bu kutunun üstüne bir kutu daha koydu. Koyamadı. Hayda. <clears throat> Hadi. Yukarı. Ayrıca buraya Kazım Usta hiç gidemiyor. Haberiniz olsun. Hadi be Spider-Man. Feneri attın. Spider-Man yaparsın. <clears throat> Hadi.
Ha bu arada şey cezaları yaptık. Ceza videosunu. Hatta adı cezaydı. İsterseniz onu da izleyin. Bana Spider-Man su döktü. O ceza videosuna 50 like gelirse, 50 gelirse o zaman bu sefer bana üstüme balçık dökecek Spider-Man. Yanlışlıkla yapıyor herhalde bunları. <clears throat> Hadi yaparsın. Bence bir kez yakalan. Sabah yapman daha kolay olur. Hayır mı? Neden?
Evet.
He tamam. O zaman yakalan. Yakalanacak şu anda. Yakalanırsa sabah size daha kolay gösteririz. İnşallah rüya görmeyiz. Derken. Neyse hızlıca size gösterir. Önceki geçenlerde bir video yapmıştım zaten. Onda da vardı bu kısım. Hadi binelim şöyle. Zaten onu da anlatıyorum. Yani bunu da anlatmama gerek yok. Onu da izlemediyseniz izleyin. Ve atarsanız like da atın. Efekt yapamadım. Ay. <clears throat> Yukarı gidiyor. Birilerinin ağlama sesi var. Yukarı baktaki eve benziyor bu. Neden yukarı baktın? Ha, göstermek için. Bulutlar falan da var.
Ve düş. Jumpscare'e gelecek, haberiniz olsun. Tamam, bitti sonunda. Tamam, her şey en baştan. Tekrar yukarı çıkman gerekiyor. Ve oradan işi halletmen gerekiyor. Dikkatli ol. Böyle kısımlarda ben iyiyim. Ayrıca burada bug var. Neyse. Hızlıca taksın. Ama sakın almayı unutma. Tamam. Şimdi hafiften köpek balığının olduğu yere gitmeye başlayabilirsin. Bunları buradaki suyu götürmek için yaptık. Kürek de var şurada. Şu anda bunu alma. Sadece küreği al. Boş eşyalarını at. Şu anda fenere ihtiyacın olmaz. Kutuya da. Şu anda sadece bunları al. Vanaya da ihtiyaç olmuyordu değil mi? Ve bu anahtarı alması gerekiyor ama onun için buraya hemen değil. Birazdan ancak düşersin. Tamam. Bakın. Bu kapı şu anda açılmıyor. Ah, bu ne ya? Yukarı çık. İş yukarıda. Yukarıda. Ver bak yukarıda.
Hayır, önce şey yapacağız.
Ne yapacağız acaba? Ne yapacaksın?
Seni yakaladım. Kürek var yukarı iş.
İşte küreği almadın ki sen.
Aldım.
Ha, almışsın. Bir şeyini at.
İlk köpek balığını al. Ha. Ha, çok mantıklı. Sonra <clears throat> bunu at. Cinayet işledik gibi görünmesin. Buradan tatlış minicik anahtarı alıyoruz. Bunu da ne olur ne olmaz al. Çünkü bununla da her şeyle işimiz var. Burada gördüğünüz her şeyle işimiz var. Kutu, sonra bu köpek balığı, kürek hepsiyle. Sonra yukarı çıkıyoruz. Buradan aşağıya yavaşça in. Sonra tatlış anahtar. Hayır. Tatlış anahtarla kapıyı açtık. Üstteki ve alttaki anahtarlı, üstteki ve alttakileri kapıları açıyorsun. Alttakini de açtığında artık önümüzdeki kapı açılıyor. Şimdi buradaki üstteki vanayı çektiğinde altta bak şurada bir şey var. Gerçekten mi Spider-Man? Bak. Dur. Kamerayı tut. Heh. Anladım. Tamam, sonra o köpek balığını bırakmadık biz. Benim dediğimi yapsaydın. Köpek balığını bırakmam. İlk önce suyu açacaktık. Hızlıca aç. Sohbete NPC gibi şeyler yazmayın. Şu anda ben oluyorum. Ve ben susacağım.
Evet ya, Yankı aldı. Yankı. Oradaki vanayı çevirmemiz gerekiyor da ben oraya zıplayamadım. O yüzden Yankı'ya verdim. Yankı da çıkamıyor galiba. Yankı sen benden de kötüsün galiba. Yankı sen yapamadıysan ben yine alabilirim. Fırlat. Ha. Onu çek. Ya, galiba yanlış tuşa basıyorsun.
Yankı yapamadıysan ben yapabilirim. Biraz yaklaş. Diğer tuş, diğer tuş. İkisini aynı anda değil. Sağdaki. Sağını solunu biliyorsun değil mi? Bak. Hı, yaptı. Şimdi geri almasına gerek yok. Geri yukarı çıkma. Bu sonu götürmüyordu. Oha, oyun buglandı. Dur Yankı, git oraya. Hani biz o suyu buzlaştırıyorduk ya. Oyun buglandı, kendisi buzlaştı. Köpek balığını bırakmak zorunda değilmişiz. Buradan çıkacak. Biz denerken hiç böyle yapmamıştık. Köpek balığı gereksizmiş. Şimdi artık aslında oyun bitti. Aşağı gidecek. Ölerek de gidebilir. Bence ölerek git Yankı. Sonuçta yeniden eşyalarından beraber yeniden doğuyorsun. Böyle de geçebilirsin. Yankı, istersen ben alayım. Ölemedin. Buradan aşağı atlamaya çalışıyor galiba benim anladığım kadarıyla. Heh, başardı. Burada ölecek. Şimdi iki farklı son var. Biz bir tanesini tam anlayabildik. Şu an onu gösteriyorum. Bu da en kısa son. Şimdi buradan bizim amacımız buradan çıkmak. Fark edilmesi çok zor olmamalı. Buradan bir tane anahtarlı, kırmızı anahtarlı bir kısım var. Yankı şimdi orayı buldu. Ha, burası. Şimdi burayı açacak. Açamıyor. Ha, açtı.
En iyi kimin oynadığını söyleyin.
Şimdi bitti burası.
Ve artık 3.
İkinci bölümün sonu burası.
bölümdeyiz. Neyse, bunları yaparsanız artık 3. bölüme geçebilirsiniz.
Üçüncü bölüme daha hiç bakmadık. Bu yüzden uzun bir...
Haftaya yenisini de çekeriz.
Haftaya belki üçüncünün bitişini çekebiliriz. Üçüncü çok karışık ama.
Bakın böyle daha garip oluyor. Oha. Görüşürüz.
Videonun sonuna geldik. Görüşürüz.